Evet, yeni gelenler için tekrar söylüyorum. Ee, dün olanları ben de sizle beraber aynı dakikada öğrendim. Daha sonra bizimkilerle oturup konuştuk. Neler yapabileceğimize dair. Ee, kendi adımıza üstümüze düşeni yapmaya çalıştık. Bundan ibaret. Üzgünüz. Ee, keşke olmasaydı. Maalesef. Bu kadar diyeceğim. Daha ötesinde ben de bir şey bilmiyorum maalesef. Nasıl olmuş, neden olmuş, onlar hiç bir fikrim yok yani. O konu hakkında. Ta, ha, oldu bitti artık, hani bundan sonra bizi ilgilendiren kısmından devam edelim. Yapacak bir şey yok. Kolyem de mi yok? Kalan sağlarla basın açıklamam bitti arkadaşlar, sağ olun. Bu kadardı.